Hepiniz hoş geldiniz. Hızlı bir BTC analizi yapacağız higher ve lower time frame'lerde. Şimdi higher time frame'lerde baktığımızda yapının hala olumlu olduğunu görüyoruz. Fiyat higher high, higher low yapmaya devam ediyor. 2700'de bulunan seviyenin de likiditesinin alındığını görüyoruz. Bu seviyenin altına inmedikçe fiyatın olumlu olduğunu görüyoruz. Potansiyel olarak geri çekilme beklediğimi 24.500 seviyelerindeyken fiyat bahsetmiştim. Bunun sebebi de burada 22 pardon 24.400'lerde bulunan likitlerin temizlenmesiydi ve fiyatın bir türlü bu seviyenin üstünde kalamamasıydı. Birazdan anlatacağım üzere zaten bir short işlem aldım. Ancak potansiyel olarak long deneyeceğim bölge eski range high bölgesi. Aynı zamanda 4H'de bir imbalance ve 0.786 Fibonacci bölgesine denk gelen 21.500 seviyeleri. Burada bir mikro zaman dilimlerinde bir konfirmasyon alırsam long işlem alacağım. Burada da stopum eski swing low noktasının altı olacak. İlk hedef olarak eski higher high bölgesi olan 24.200, sonrasında da trend based Fibonacci'de 26.000 seviyesini hedef alacağım. Aynı zamanda burada bir imbalance bıraktığını görüyoruz fiyatın. Yani bu seviyelere uğramak isteyebilir. Fiyata olumsuz bakmam için 2600'de altına bir hareket görmem lazım. Yani böyle bir hareket görürsem benim için bu seviyeler short arayacağım bölgede olur. Ancak şu anlık böyle bir fiyat yapısının oluşmadığını söylemem gerek. Hani potansiyel olarak şu seviyelerden bir dönüş bekliyorum 21.500 22 seviyelerinden. 4H'ya geldiğimizde bir short işlem aldım. Bunun sebebi aslında TikTok'ta paylaşmıştım. Burada bir market structure break görmemizdi. Market structure break gördükten sonra burada ilk hedefi 23.000, sonrasında 22.600 olan bir işlem aldım. Trendin negatif olduğunu düşünmüyorum ancak bir retracement beklediğimden dolayı aldım bu işlemi. Hani zaten %75'inde kapattım işlemi, %25'i duruyor elimde. Fiyat bana göre şu seviyelere gelip buraları test etmek isteyebilir. Ancak tabii ki bu higher low seviyesinin üstünde kalmak zorunda. Buradaki higher low seviyesinin üstünde kalamazsa full'den short yönlü bakarım higher time frame'lerde piyasaya. Zaten baktığımızda hani fiyat bu high bölgesinde kırarsa evet, burada bir trend based olarak bir hedefi ve aynı zamanda bir imbalance görünüyor günlükte ama asıl satıcı bölgemizin 28.600'lerde olduğunu söylemekte fayda var. Zaten bir SR flip görmeden önce fiyat burada bu seviye bir alıcı bölgesi olarak çalışıyordu ve fiyat buradan defalarca kez döndü. Bura hani zaten bir trend based Fibonacci seviyesi olan 1618 seviyesine de yakın. Bundan dolayı hani bu seviyeyi çok önemsiyorum. Buralar benim longlarımı kapayacağım, spot'tan kar alacağım bölgeler.
Bu seviye fiyatın rahatlıkla geçemeyeceğini düşünüyorum. En azından ilk seferlerde zorlanacaktır. Her ne kadar momentumu bullish olsa bile burayı ilk seferde geçemeyeceğini düşünüyorum. Öte yandan USDT dominansına baktığımızda bir yükseliş, zaten bunu bekliyorduk. Bunun sebebi de hani bir tepki yükselişi. Fiyat evet hala higher time frame'lerde bearish. Ancak her zaman bir bounce verir fiyat. Potansiyel olarak beklediğim bounce 6.72 seviyelerine. Buradan yine aşağı yönlü gelecektir. Zaten bu da BTC'nin geri çekilmesi de uyuyor. Burada yaptığı lower high seviyesinin üstüne çıkarsa USD dominansının yükseleceğinden dolayı BTC'de ve altcoin'lerde inanılmaz dikkat etmek lazım. Çünkü bir breaker yapısı oluşacak. Ancak şu anlık öyle bir yapı yok. 7.11'in üstüne çıkması lazım USD dominansı. En azından longlarda tedirgin olmamız için. BTC dominansına baktığımızda yön aşağı hala. Bunun hani şu anki low seviyesinin altına kırdığından dolayı belki bir potansiyel bounce verip aşağı gidebileceğini düşünüyorum. Bunun sebebi hani burada breaker gelmesine rağmen bu dikdörtgen oluşumun dışında kaldı ve yeni bir lower low seviyesi yaptı. Bounce sonrasında daha aşağı hareket bekliyorum BTC dominansında. Bu tabii ki altcoin'ler için olumlu. Ancak yine de buradaki yaptığı high seviyesinin üstüne çıkarsa altcoin'lerde riskli hale gelir. Genel olarak para BTC'ye akacağından altcoin'lerde de stop olmak gerekir. Ama baktığımda şu anlık en azından 2700 altına inmedikse BTC benim için bu beklediğim retracement'ın gerçekleştiğinden, ancak bu retracement'ın 2700 altına kalmadığı sürece fiyat yönünün yukarı higher time frame'lerde yukarı olduğunu düşünüyorum. Beklediğim noktada 21.500, bu seviyelerde konfirmasyonumu alırsam long yönlü bir işlem deneyeceğim. Tabii ki işte, konfirmasyonumu 5, 15, 30 dakikalık da almadan bu işleme de girmeyi düşünmüyorum. Ancak bana bir konfirmasyon verirse dediğim gibi bu şekilde görüşlerim. Umarım faydalı olmuştur.